Recep hoş geldiniz Recep. Dostum var ya, böyle başım sıkışınca arayacağım bir arkadaşımın olması benim için çok iyi. Eyvallah Joker, sen adam olduktan sonra kardeşim biz her zaman senin yardımına geliriz. Mevzu nedir? Ya Recep, benim çok sevdiğim bir dostumun arabası dağda kalmış. Helikopterle bir usta getir dedi. Benim de tanıdığım en iyi usta sensin dostum. Bu şehrin en iyi ustası sensin. Bu çocukları yalnız götürmesek iyi olurdu ya. Ya Joker hiç sorma, anası babası bunları bana emanet etti. Bunları mecburen götüreceğiz dostum. Neyse sorun değil, havalanmış olurlar biraz. Helikoptere binmiş olurlar. Aynen öyle, aynen öyle Joker kardeşim. Joker, bir şey merak ediyorum ya. Buyur Recep buyur, merakını gidereyim. Lan kardeşim sen hiç çalışmıyorsun. Bu helikopteri falan nereden alıyorsun lan? Bu kadar parayı nereden kazanıyorsun sen? <laughs> Recep, bunlar meslek sırrı dostum. Şimdi nereden para kazandığımı falan söylersem olmaz. Bereketi kaçar bu işin. <laughs> Nazar falan değer. O yüzden e, nereden para kazandığımızı boş ver. Sen helikopterin keyfini sür. Hayatında böyle helikoptere falan binmemişsindir sen. <laughs> Tamirci çırağı. Lan kardeşim adamı hasta etme. Hayatımız bizim havada geçiyor. Joker. Görgüsüzün bir tane. Ne, ne oluyor lan? Helikopter nazar değdi lan. Düşüyoruz lan. Recep. Helikopter arıza sinyali. O Recep. E, ay, ay, düşüyoruz. Atla Recep atla. Recep atla. Herhalde ağırlıktan dolayı atla Recep. Lan kardeşim iki dakika helikoptere bindik, başımıza gelen var. Evet, evet atlıyorum ben, dikkat edin. Oo.
Yuu! Atlıyorum. Recep abi beni bekle. Gidiyorum. Paraşüt, paraşüt açılmıyor. Paraşüt açılmıyor Recep abi. Paraşüt açılmıyor. Ay açtım. Heh. Recep abi, Recep abi geliyorum. Dombili Recep abi geliyorum. Yuu. Nerede? Recep abi neredesin? Recep abi, Recep abi, Recep abi neredesin? Recep abi, Recep abi, Recep abi. Nerede, nerede, neredesin? Recep abi, Recep abi, Recep abi. Neredesin?
Recep abi bak buradayım. Görüyor musun beni?
Gel gel aşağı gel kardeşim, al gel. Örümcek bebek. Aa buraya gel, buraya gel gel.
Ya bak Recep abi bak nasıl oynuyorum ama.
Lan oyun sırası değil. Düşeceksin denize.
Yuuu.
Ya bam ay kafam acıdı.
Aferin lan sana, aferin örümcek bebek, aferin.
Evet atlıyorum. Recep abi neredesin? Recep. İnşallah paraşütüm açılır. Hiç paraşütle aşağıya inmemiştim. Atlayalım çabuk. Böyle atlamak çok güzelmiş. Düşüyorum. Düşüyorum. O paraşütüm açılmıyor. Paraşütüm açıldı. Heh, açıldı hele şükür. Recep abi az kalsın paraşütüm açılmıyordu ya. Recep abi neredesiniz? Recep abi. Recep abi bak nasıl oynuyorum ama. Hoppa. Hoppa. Recep abi nasıl oynuyorum ama. Hop. Oba geldim. Recep abi geldim.
Gel buraya gel örümcek çocuk, gel bakayım buraya gel.
Tamam geliyorum.
Aferin aferin. Joker, Joker nereye düştü acaba? <laughs> Ulan şanssızlığa bak, şanssızlığa bak. Helikopterim, helikopterim düşüyor. Helikopterim nerede benim, mahvolacak helikopterim. Recep'e helikopteri övdüm. Helikopteri nazar değdi. Ulan kerkenez, ulan kerkenez. Ulan uğursuz adam Recep İvedik. Recep İvedik beni mahvetti Recep. Bir helikopteri ne kadar biliyor musun? Bunun acısını senden çıkartırım. Bir de şimdi kafa üstü çakılırsam, oh, helikopterim gitti zaten. Ben de mi öleceğim, ne yapacağım? Paraşütümü unuttum, ne yaptım? Hani açılsana paraşüt. Ay açıl al. Oh. Nihayet açıldı. Ulan kerkenez Recep. O şu ağzını açtın, helikopterim düştü. <laughs> Ağzını kırayım seni Recep. Ağzını kırayım. Ay, kafamı da taşa çarpacağım. Oh, aman Allah'ım. Oy. Kırıldı lan, belim kırıldı. Recep. Recep uğursuz Recep. Uğursuz Recep. Bir ses versene uğursuz Recep. Lan kardeşim. Joker ne uğursuz adamsın lan. Canımızdan oluyorduk. Senin bu araban falan mahvetti lan bizi. Haydi bakayım hadi. Nereye düştük? Issız bir yere düştük galiba. Allah'ım yarabbim, bugün üstümüzde müthiş bir uğursuzluk var. Burada kalamayız burada. Burada dinlenemeyiz. Joker biraz daha dolaşalım hadi bakayım.
Taşlar düştü Recep abi bak. Gidelim buradan.
Ha bak burası iyiymiş ama. Burada kalalım.
Burada kalabiliriz. Joker, burada kalabiliriz. Evet, evet Recep. Çocuklar burada kalabiliriz. Burada kalalım bakayım. Yalnız şimdi biraz iş bölümü yapmamız lazım. İş bölümü yapmamız lazım. Tamam, iş bölümü yapalım. Joker sen burada kal. Ateş falan yak. Odun topla. Biz de örümcek çocukla şöyle etrafa bir çıkalım bakalım. Yiyecek içecek bir şey var mı yok mu? Burada yerleşim yeri falan var mı? Ev bark var mı? Onları bir bulalım. Tamam mı? Tamam Recep, tamam. Siz yavaş yavaş gidin bakalım. Biz de burada kalalım.
Çok acıktım. Ben bir iğne yiyeceğim, bir iğne.
Tamam tamam örümcek bebek. Biz bir şeyler bulup gelelim bakalım. Hadi örümcek çocuk. Takıl peşime hadi.
Recep abi tamam geliyorum. Ya Recep abi burası ıssız yere düştük ya. Nasıl kurtulacağız acaba?
Lan siz merak etmeyin kardeşim. Biz e, bu dağlarda bordo bereli komando askerdik. Biz gece gündüz dağ taş demeden gezerdik. Hiç aç kalmadık biz. Merak etme. Burada yiyecek muhakkak bir şey buluruz. Yılan yeriz, kaplumbağa yeriz, tavşan yeriz. Bulduğumuz canlıyı yeriz. Hayatta kalmak için. Gerekirse karınca yeriz, çekirge yeriz. Anladın mı sen örümcek?
Çinliler karınca yiyormuş.
Ya boş ver, hayatta kalmak için yiyebilirsin, merak etme. Bak şimdi. Lan arkadaş.
Toprak yer miyiz?
Ana burada lan eşek mi lan bu? Bizim boz eşeğe ne kadar benziyor lan bu?
Ay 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 ay.
Lan boz eşek. Allah çok benziyor ama benim boz eşek değil bunlar. Burada.
Ay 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 ay.
Lan andırma fazla. Tamam.
Ay ay.
Hadi örümcek çocuk hadi. Hadi gidelim.
Ay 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 ay.
Lan eşek takılma peşimize, uzaklaş. Bak yoksa şimdi seni. Örümcek bebek. Örümcek bebek. Ben biraz odun toplayacağım bakayım. Sen de burada akıllı usludur. Ta- sakın denize falan girme, tamam mı?
Ben acıktım. Ben balık yiyeceğim. Balık, balık.
Bayık
Oğlum ba balığı nasıl yiyeceğiz?
Yiyeceğim balık.
Oltamız yok, bir şeyimiz yok. Nasıl tutacağız ya?
Ben bakayım belki balık tutayım. Balık, balık tutayım. Evet. Ben şimdi e, gideceğim şurada balık tutacağım. Ot ot o deniz de somsoğukmuş. Bayıklar bayıklar beni beni bekleyin. Bayıklar bayıklar beni beni bekleyin. Ham ham yapacağım size, ham yapacağım size, ham ham yapacağım. Çok acıktım, sizi ham yapacağım şimdi. Neredesiniz? Kaçmayın. Kaçmayın, sizi yakalayacağım, yiyeceğim ben. Kaçmayın, neredesiniz? Kaçmayın. Balıklar, balıklar. Neredesiniz? Kaçmayın. Balıklar neredesiniz? Balıklar neredesiniz?
Örümcek bebek nereye gitti ya? Balık mı tutacak? Allah Allah, saat kaç oldu, kimse yok ortalıkta.
Ay akşam olmuş. Hiç balık da tutamadım. Joker, Joker, acıktım ben. Seni yemek istiyorum seni.
Neredesin sen ha? Kaç saattir?
Recep abi. Joker, Joker hiçbir şey bulamadık. Birisini yesek mi acaba?
Oğlum kafayı mı yediniz lan? Ne yiyeceğiniz? Yiyecek bir şey bulamadıysanız şu eşeği kesip yiyelim. Çok güzel. Ben çok severim eşek etini. Lan Joker, kafayı mı yedin oğlum? Bu eşek benim boz eşeğim. Ölürüm de yedirtmem ben onu. Gerekirse benim sağ bacağımı kesin yiyin ama onu yiyemezsiniz. Olmaz. Boz eşek benim eşeğim. Kesinlikle olmaz. Ben onunla çift sürüyorum. He, o zaman açlıktan hepimiz gebereceğiz. Ben yatmaya gidiyorum. Tamam mı? Lan adama bak lan, benim o, o misilli eşeğimi kesip yiyecek. Gerizekalı aptala bak.
Recep abi, ben bu Joker'i yiyelim diyorum. Joker'i yiyelim.
He, buna bir hile yapalım, bir plan yapalım, tamam mı? Sabah uyanınca bunu örümcek bebek sen vur. Tamam mı, silahla bayıltıp vurup öldürüp bunu yiyecek olalım, tamam mı?
Elektrik.
Kandıralım böyle.
Elektrik, benim elektrik şokum var. Elektrik şokum. İki gün uyanmıyor.
Korkudan altına kaçırır var ya. <laughs> Ulan dur bakayım bir sabah olsun. Sabah olmuş. Ulan karnım, karnım çok acıktı ya. Çok fena acıktım ya. Şu Recep'imi yesem acaba? Ulan gözüme sosis gibi gözüküyor. Lan ne diyorsun lan sen Joker? Beni, beni mi yiyecektin lan? Çok acıktık lan. Recep çok acıktık. Diyorum ki bir kura çeksek de aramızdan bir tanesini yesek mi, ne yapsak? Öyle olmaz kardeşim. Ne yapacağız biliyor musun? Seçim yapacağız. Kim çok e, oy alırsa onu yiyeceğiz. Evet, soruyorum. Joker'i yiyelim diyenler kimler?
Ben.
Evet, ben de Joker'i yiyelim diyorum. <laughs> Lan Joker, seni yiyeceğiz manyak. Üç tane oy sana çıktı. En fazla oy sen aldın. Seni yiyeceğiz.
Oca, ca. Oca, ca.
Evet, Joker'i bayılttık. Şimdi e, onu yiyebiliriz. Ah, lan, lan, lan. Eh, Recep, ne yapıyorsunuz lan, beni bayılt. Lan bayılıyorum, ölüyorum. Ay, yemeyin lan beni. Yemeyin. Oh, ah, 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 Allah'ım yarabbim. Eh, ah, kabusmuş. Kabusmuş. Lanet olsun. Az daha beni yiyordu. Recep, örümcek çocuk, örümcek bebek beni yiyordu. Kabusmuş, Allah kahretsin. Ah, çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Üstü açık yatınca böyle kabuslar görüyorum. Oh Allah'ım, çok şükür. Az daha yiyeceklerdi ben ama. Ah, kurtuldum.